Tamam mıyız? Köprü altı kapkara, Sultan gel beni ara. Köprü altı kapkara, Sultan gel beni ara. Saçlarına kumlar dolmuş, kumlar dolmuş, kumlar dolmuş. Kara getir sen kara. Saçlarına kumlar dolmuş, kumlar dolmuş, kumlar dolmuş. Kara getir sen kara. Kırklar dağının dibi, karanlık sardı bizi. Kırklar dağının Bizi karanlık sardı bizi. Kör olasın Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, sular akar bizi. Kör olasın Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, sular akar.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Ağzınıza elinize sağlık. Bayağı da koordineli çalabiliyorsunuz. O şey olmuş, koro işi olmuş.
Evet. Çok güzel oldu.
İlerleyen zamanlarda çok daha güzel olacaktır inşallah.
Aynen, daha da iyi olacak. Daha zamanımız var. Daha çalışacağız efendim.
Artık sonuna doğru da güzel bir etkinlik yaparız Allah'ın izniyle.
Yani daha evet. İnşallah. Evet.
Maşallah. Allah utandırmasın inşallah.
Evet.
Bunu yaygınlaştıracağız. Güzel olacak.
Evet.
Sen de çalacak mısın Mustafa da? He? Eyvallah. <laughs> Şeyler vereyim mi? Çekmene gerek yok. Seviyor musun amca? Bol kum. Kum keçisi. Hı? Bir şu gitarı şey yapamadım ya.
Evet, ben Mustafa Aydemir, Keban Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak çalışıyorum.
Güzel.
Kursta bu sene başladık KEBAN'da ilk defa bu klarnet kursu açıldı. Yoğun talep var kursa.
Şeyi yapabilirsek çok güzel olacak.
Bir 15 öğrencimiz var şu anda kayıtlı.
Onu geldiğimde aslında hemen yapacaktım. Vakit şeylere gelince şey yapamadım, vakit bulamadım.
Daha gelmek isteyen öğrencilerimiz de var, gençlerimiz.
Onu yapacağım.
Gençlerimiz yoğun ilgi gösteriyor.
Sana Böyle belirledik aslında da.
Kursu açtık. 2 ay bir süre kurs vereceğiz burada.
Piyanosundan her şeyini alacağım. Bütün çocuğun artık neye hevesi olursa, ne isterse.
Fakat klarnet eksiklerimiz vardı.
Alacağım.
Klarnetimiz yoktu. Yani gençlerin alma durumu da yoktu bayağı bir.
Kovancılar'da mı? Karakoçan'da mı bir yerde
Eyvallah.
Birkaçının vardı, birkaçının yoktu.
İyi.
var mı?
Biz de bu sorunu Keban Kaymakamımıza ilettik.
Ne var mı? Var mı? Ha, ben bilmiyorum.
Evet, yapmış.
Sağ olsun Kaymakam Bey de ilgilendiler.
Epey bir büyütmüş.
O zaman Kovancılar.
Dışarı kapıyı kapattın mı dışarıya yani bir ses gelmez.
Bir iki tane klarnet aldılar halk eğitime. Getirdiler sağ olsun.
Yalıtımını yapıyor.
Bunun yanında burada iş adamlarımız Ramazan Aslan Bey bir üç tane de o aldı.
İçeride davul çalsın, şey ne olursa olsun kapıdan dışarı ses gelmiyor. Ama yok yokmuş.
O Kovancılar'da o zaman.
Büyük ölçüde klarnet eksiğimizi de halletmiş olduk.
Çünkü orada potansiyeli yaptığını biliyorum.
Öğrencilerimiz de bunu halk eğitim merkezine kazandırdık klarnetleri. İşte kursa gelen her öğrenci kullanacak bunu.
İşleri güzel olur.
Tekrar buraya bırakacak.
Dışarı kötü alışkanlıklar başlayacağız da
Kurs sonunda buraya bırakacak.
Aynen öyle.
onun için.
Kebanda.